Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi sushi yemeye geldik. Oo, annem yememiş daha önce hiç. Ben yedim. Deli abla da yedi.
Nerede yemiştin sen?
Ha?
Nerede yemiştin?
Kidzania'da.
Kidzania'da yedin. Şimdi de
Bakalım ne seçeceğiz. Bir tadını, tadını merak ediyorum.
bu seferkini değil mi?
Yani hatırlamıyorum öbürünü.
Onu ben de çok merak ediyorum. Hiç yemedim çünkü.
Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Haydi bakalım. Ne seçeceksin sen?
Hiçbir fikrim yok, bakacağım.
Hadi bak bakalım.
Şaşırdı herhalde.
Seçimini yap bakalım.
Çok tuhafsın.
Neler var?
Ya işte ortaya bir şey alacağız karışık böyle.
Ha, ortaya ben sadece tek başına şu kocamanı
Yok.
Hayır, ortaya alacağız.
yiyeceksin sandım. Ha.
Yok, ortaya alacağız.
Ben sadece noodle yiyeceğim.
Şunları.
Sadece.
Nisan
Ben de
Aparat
yemiyor.
bakayım.
aparat.
Annem de baksın.
Ben de bakayım.
Çünkü yaşım tutmuyor.
Zeliha abla sana bunu öğretiriz.
Çorbalar bile değişik.
Ben bunu yiyemiyorum. Elime yüzüme gidiyor.
E bana ver.
Nisan'cığım bakayım nasıl bir aparat?
Bu sıcak ha, hot special burası.
Nasıl bir aparat? Ondan mı taktı abi?
Evet.
Ve
Nasıl yiyorsun peki?
Ee, evet.
sonuncuyu taktı değil mi? Çok şanslısın.
Ve kedi miyavlaması geliyor. Miau.
Ay ya.
Nasıl yiyorsun?
Meryem yiyeceksin değil mi?
Aa, yemeyi düşünmüyorum.
Hayır, yiyeceksin tabii ki de.
Anne. Tabii ki yiyeceksin.
Tabii ki de yemeyeceğim. Sadece fotoğraf çekineceğim şunlarla. Anı kalsın.
Yediririz.
Şöyle. Çekinelim mi?
Yediririz anne, merak etme biz. Zeliha ablayla ikimiz birden anneme yumulur.
Yiyeceksin tabii ki de.
<laughs> Şöyle foto- Ay kıracı, kırdım ya. Bu kadar
Doğru yaptın.
Aparat ve
becerikliyim.
Kırdım değil, böyle normalde.
Ha ben
Ayırman gerekiyor zaten.
ayırman gerekiyor ama sonra aparat bana kaldı.
ha, aparatı sonuncuyu Nisan'cığım aldı.
Ben şimdi yamuk kıracağım için hiç uğraşmayalım diyorum.
Neyse yaparız ya. Sen de mi kırıyorsun?
Kırık zaten. Normalde böyle yenmez ki.
Hadi kır o zaman.
Ve ben kırırsam kesin böyle ortadan ikiye ayrılacak. O yüzden.
Hadi dene bakalım.
İnsan sence ne yapmalıyım?
Sence kır.
Aa benimkinin ikisi, benimkinin ikisinin boyu aynı.
Ya da
Seninki niye biri küçük biri büyük diyecektim.
Aynı.
Aynıymış.
Evet, bekliyoruz.
İçecek kola içer misin?
Olur.
benimki farklı asıl. Benimki farklı bakın.
Videoyu donduruyoruz. E, Sushi'ler gelince devam ediyoruz.
Daha önce arkadaşım şu lotus, lotus muydu bunun adı?
Aha, lotus.
Bu lotusun içinde ne var?
Ondan yemiş. İçinde de yılan balığı falan varmış. Biz onu şimdi yemedik.
Surimi yengeç, avokado, krem peynir, teriyaki sos, dışı kızarmış hamur ve somon ile kaplı.
Ee, biz sıcak geliyormuş bu. Lotus buydu.
Böyle mi?
Keşke yapsa bir, iki, üç, dört, dört tane
Yengeç falan da varmış. Biz şimdi şu
İnsan nasıl yiyor?
parçaymış.
Böyle mi?
California Mix'i sipariş ettik ama o nasıl bilmiyorum.
Ne, ne yapmam lazım? Benim bunu tutabilmem için.
Burada yok resmi. Gelince çekeceğim.
Dur ben de ben de pek kullanmayı beceremiyorum.
California.
Aparat olsaydı ben daha net şey yapabilirdim. Şu an bunu becerebileceğimi sanmıyorum.
Sadece ben biliyorum en güzel. En güzel ben biliyorum.
Bana gerek yok.
Sen küçük hanımefendinin güzellik var ya bir tane.
Noodle. Sebzesi.
Ya bir tane derken <laughs> alınmayın.
<laughs>
Kusura bakmayın yani.
Küçük olduğu için.
Onu demek istemedim yani.
Nisan'ın şeyi geldi.
Aa, çok güzel. Bakalım nasıl yiyecek Nisan'cığım.
Afiyet olsun Nisa.
Galiba o sıcak olabilir.
Bak bak bak. Of ne güzel tutuyorsun sen Nisan.
İnşallah.
<laughs> Süpersin.
Şöyle tutabilirsin.
Güzel mi Nisan'cığım?
Ama ben de yapamıyorum genel itibariyle. Ya da şöyle.
Hayır hayır, önce biraz sıcak da.
Sıcak mı? Bunun adı noodle mıydı?
Ay büyük
No,
Noodle.
ihtimal bunu
noodle.
Noodle.
bırakırım ya.
Bak şunu sabit tutup şunu da.
Ben yapamam bunu, beceremem.
Kaşık.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Bunu açıyor muyuz?
Hop geldi
Soya sosu
Dökülüyor mu burada?
siparişimiz.
dökülüyor diye biliyorum.
Hmm, çok tuhaf gözüküyor ya.
Bence güzel gözüküyor.
Bakalım Irmak denesin bakalım.
Anne ama bak şundan şey yapma.
O ne? O ne? Ne o?
O çok acı.
Yeşil olan?
Çok acı.
Acı bir şey o.
Ha, baharatlı gibi bir şey mi?
Ama ismini unuttum. Neyse.
Hadi dene bakalım hangisinden başlayacaksın?
Neydi adı? Hadi başlayın bakalım.
Ben
Ben başlamayacağım.
hangisinden başlayalım?
Neli acaba bunlar? Tuhaf tuhaf ya, yakınlaştı içlerine bak.
Şunu mu? Bundan başlayalım. Ay, ben bunları alamam ki, nasıl alacağım?
Hangisi? Çörek otlu gibi o. Al bakalım.
Çok merak ediyorum nasıl alacağım.
Bak. Allah.
Hmm, dur. İçini çıkardım.
<laughs>
Bence de öyle. <laughs> Soya sosuyla güzel oluyor ama.
Hadi bak.
Önce bir şey söyledim.
Biz bununla oyn- şey yapamayınca.
Dur ol heh, oldu oldu. Şey e, kendi yerimde yer kalmayınca Irmak'ınkine geçtim.
Yok yok, ben bunu böyle, bu çubuklar benim şeyim değil.
Alamadın mı?
Çubuklarla beceremiyorum. Ama anlamış çatalla.
Neyle yiyeceksin?
Sushi'yi de çatalla yemek benim tarzım <laughs> olamadı.
<laughs> Alamadın mı gerçekten?
Alamadım ya. Çok şanssızım. Ama çok güzel gözüküyor da.
Neresi güzel?
Annem bundan yiyemeyecek. Acı.
Diğerlerine de özenmek yalnız.
Çatal.
Sen yiyebilecek misin?
Ben beceremiyorum çünkü bunu.
Ben de beceremiyorum.
Aha. Çatalla.
Çatal.
Alırım Akçım.
Teşekkür ederim.
Hadi ye bakacağım, yüz ifadene bakacağım.
Nasıl alabilirim?
Ah bir de şey sosa mı batırdı?
Düzgün. Hepsi evet.
Ne sosuydu?
Soya sosu.
Soya sosu. Gayet güzel.
İşte güzel gibi gözükmüyor. Güzel mi? Gözlerinden.
Ya bak.
Gözlerinden.
Bizim kolamız vardı.
Aa, güzel.
Ben ve...
Bence beğenmedin. Şimdi onu mu deniyorsun?
Teşekkürler.
Hepsi aynı. Sadece üstündeki şeyler farklı.
Hadi Meryem bırak sen
Anne
Tamam
de.
sen dur hadi bırak yiyelim.
tamam. Hepsi aynı değil bunların.
Bu Kaliforniya set mi bu?
Farklı şeyler.
Üstündekiler farklı.
Hayır, her şey farklı bence.
Tamam artık videoyu durdurup yiyorum, ondan sonra annem tekrar.
Videoyu doldurur musun?
Bakalım bitirebilecek miyiz?
Aa, dışı farklı onun. Yani spice.
İçi de farklı değil mi?
Yok aynı.
Anne doydum.
Ha, içi aynıymış, dışı farklıymış.
Surimiye geçti. Ama dışı susamı.
Anne.
Hı.
Lütfen alabileyim. Heh.
Farklı olduğu için.
Ben su istiyorum ve doydum.
Irmak çok sevdi sanki. Bir de ben deneyeyim bakayım nasıl.
Tamam bırak.
Merak ettim.
Ama iyi yedim değil mi?
Hayır.
Aha.
Evet, şimdi annemin tadına bakacağız.
Şimdi ben deneyeceğim. Ben ilk çörek otludan deneyeceğim. Aslında hiç benim tarzım olan bir şey değil ama sırf
Annem çubukla yiyebileceğini düşünmüyorum.
evet düşünüyorum ve becereceğim.
Al çatalı al.
Becereceğim. Becereceğim.
Olsun olsun.
İnatçıyım.
Bir şey olmaz.
İnatçıyım.
Oha oha.
Yavaş yavaş ye. Buna batır.
Aldım. Bu ne sosuydu?
Soya sosu.
Soya mı?
Saya.
Tek seferde atmam lazım ağzıma yoksa.
Evet. Hadi bir iki üç.
Annemin midenin.
Ah.
Hadi ya.
Hmm. Yağlı mağlı bir şey be.
Güzel işte balık.
Çok tuhaf.
Hadi hadi.
Yenmeyecek bir şey değil yani.
Ama yenilebilecek bir şey. Çok kötü değil.
Bence kötü de değil de annem yani.
Ama çok benim tadı, tadı değil.
Annem.
Ben çok beğenmedim.
<laughs> Videoya sonra devam ederiz.
Nisan, Nisan çeker misin? Pirinç düştü ağzımdan.
Videoya birazdan devam edelim.
Ağzımdan da pirinç düştü güleceğim diye Nisan'ın gülüşüne güldüm. Ay kaç tane yedim? Yemem yemem dedim. Üç tane mi yedim? Dört tane mi yedim?
Üç tane yedin.
Baksanıza. Acılısından da yedim. Irmak ilk acılıyı yediğinde ay yandın mı?
Ben acı, ben yine acı yedim.
Hemen kolayı götür.
Irmak'cığım noodle yemeyecekmiş Nisan
Ben yine acı yedim.
Ay Nisan Toş, niye azıcık yedin de
Toş.
Ay yanıyor.
doydun? Ha? En güzel kim yedi Nisan'cığım?
Ee, ben.
Sen mi yedin? <laughs>
Ya da an annem Irmak ablam yedi.
Alın paylaşın.
Değil mi? Ben hep ağzımı nasıl yaptım?
Hadi ben Irmak'ı bekliyorum Irmak'cığım hadi.
<laughs>
Ben yiyorum ya.
Değil mi?
Sela abla sen de ye ya.
<laughs>
Yarısını da bana bırak.
Al.
Ya da biraz daha verebilirim.
Kızım yemeyeceğim dediğin için aldık.
Al, verebilir miyim istersen?
Bana bu kadar yeter.
O da yemiyor sushi.
Bunları kim yiyecek?
Biz yiyeceğiz.
Üç tane. Of, Irmak çok sevdi ya.
Ben dedim.
Hadi hadi.
Beğendi. Ay yok ben yemem artık.
Hadi hadi.
Gitti gitti.
Üç tane var, üçünü paylaşacağız anne.
Mis gibi kebap varken arkadaşlar beni beni buraya getirdiler.
Birer tane paylaşıyoruz hadi.
Kokularını gördüm kebapları. <laughs> Ay.
O zaman dürüm Cemre'den yiyelim.
Ay yok yok artık yiyemem bir.
Ucunu pay... Ay nasıl yiyemezsin?
Daha nereme yiyeyim, çatlatacak kilo mu aldırtacaksınız bana ya?
Sela abla annemi bir elden geçirmek lazım.
<laughs> Ay bana kilo mu aldıracaksınız ya? Zaten yarın da tatil, üç kilo alırım evde uyumaktan. Irmak bu işi biliyor. Bir de e, L G S'den buradaki okulu kazanırsa artık
Ben şunu alıyorum.
Hmm.
Afiyet olsun.
Ben de şunu alayım o zaman.
Hadi alın bakalım.
Sen de şunu alacaksın anne.
Yok, ben yemiyorum artık. Onu da sen ye benim yerime. Ay, çatalla yedi.
Annem yesin, annem yesin,
Evet,
Hmm, ben doydum.
annem yesin.
yesin.
Ben de doydum.
Son, son, son.
Bunu zaten sen az yedin Zeli abla, sen
Aa, ben az yemedim. Ben bir sürü yedim. O benim beşinci mi altıncı mı?
Bu da benim beşinci mi altıncı? Annem hiç yemedi.
Ay yok, ben yedim. Ben hızlı hızlı yediğim için.
Üç tane.
Bir saniye. Bunu sen alır mısın?
Anne.
Aa, o benim yerime Irmak yiyor onu.
Bu senin.
Son, son, son. Sana son.
<laughs>
Son olur.
Tamam.
Olur.
Bakalım sonuncuyu kim yiyecek?
Sen yiyeceksin.
Bakalım. Ben yemeyeceğim.
<laughs> Ne olur.
Hiç düşünmüyorum yemeği.
İnsan ne olur diyor ama.
Ben senin şu noodle'ının tadına bakacağım şimdi. O neydi? Turşu mu? Lahana turşusu ha? Nasıl tadı?
Tuhaf.
Tuhaf mı? Bizim evdekinden değil mi?
Zencefil var içinde.
He, acımsı.
O yüzden hafif acı.
Acı mı? Çok mu?
Hafif değil bence o acı.
<laughs> Bayağı acı mı? Hadi sonuncu.
Ha, bir anlık acı. Ama zencefilden ararım.
Sonuncuyu da ye, ye o zaman. Hadi bak şeyle, e,
Anne hadi.
Yine sihirli çubuk yapıyorum.
çubukla çubukla şeyi taşımaya
Çubuk çubuk
Anne
çalış.
cum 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 cum.
senin.
Sen, sen yiyeceksin, sen yiyeceksin. Sen yiyeceksin.
Aha, Irmak. Irmak yesin. Bence çubukla almaya çalışsın Irmak.
Mm-mm.
Evet, dene. Deneme.
Olmuyor.
Bir dene bakalım.
Mm-mm.
Yapabilirsin, sen yiyeceksin onu.
Bence de. Bak, yapabilirsin, bir dene bakalım.
Olmuyor, ben denedim.
<laughs> Bak şöyle alacaksın yani. Sol elimle nasıl alacağım da.
Ver onu bana.
Yok. Ve Irmak sonuncuyu
Soya sosu dökeyim mi biraz oraya?
yedi. Ben yiyemeyiz demiştim ama gördünüz mü? Hepsini bitirdik. Aha.
Annem doydum diyor da inanmıyorum ben.
Beğendin mi?
Ben güzeldi bence.
Aha. Arkadaşlarına tavsiye ediyorsun o zaman denemelerini.
Önce deneyin.
Tamam.
Evet, neresi burası? Sushi
Sushi
Aa,
Express.
Express.
nerede? Kadıköy'de zaten.
Moda'dayız.
Ha, Moda'dayız. Moda'dayız. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone oluyorsun.
Görüşmek üzere. Nisan'cığım hadi kanalımıza abone olun de arkadaşlarımıza.
Kanalımıza abone olun.
Olun değil mi? Nisan'la Doruk'la da maceralar çekeriz. Başka bir sürü değil mi?
Evet.
Haydi o zaman. Ve
Belki Doruk da gelir bu sefer.
evet, onu da getiririz bir dahaki sefere. Görüşmek üzere.
Hatta bugün akşam neden gelmiyorsunuz bize?
Sıra sizde. Şimdi seni bekliyoruz biz. Tamam mı? <laughs> Hay.
Sıra bizde mi?
Kanalımıza abone olun, bizi takip edin.
Görüşmek üzere.
Yorumlarınızı bekliyoruz.